Ayet-i kerime ne buyuruyor? Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lis-salati min yevmi cum'ati fes'av ila zikrillah. Cuma günü diyor namaza çağrıldığında koş diyor, işi gücü bırak, koş namaza git. Öbür ayette devam ediyor. Namazdan sonra da diyor Allah'ın hayır kapılarında koştur. Biz patrondan zor izin alıyoruz, camiye zor geliyoruz, abdesti zor alıyoruz. Cuma günü gusül abdesti almak sünnet, acaba kaç kişi alabildi? Adam işten geliyor, nasıl alsın? Patron da bekliyor. Öyle patronlar da var zalim. Çabuk geleceksin. Cuma günü. Allah şu cumayı resmi tatil yaptırsın vatana millete. Cumartesi Hristiyanın, Yahudinin tatili. Pazar Hristiyanın, Müslümana tatil yok. Allah cumayı bize tatil yaptırsın ki öyle yok vaazı uzattın, bilmem neyi kısalttın, hutbeyi bilmem ne yaptın. Ya ben zaten alıştım artık o şikayetlere de. Allah İslami nizamı en kısa zamanda bize galip versin. Bu topraklarda kafirlere, hainlere, münafıklara fırsat vermesin. Allah bu topraklarda bize hangi niyetle fethedilip armağan ettiyse kıyamete kadar da o nizamda, o intizamda, o düzende bu bayrağı gökyüzünde dalgalandırmayı bize nasip eylesin. Amin. El Fatiha.